Bilmiyorum Deme kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda FC 25'te sohbet ayarlarını yapacağız online oyunlarda. Bakalım bunu nasıl gerçekleştiriyoruz. Şimdi oyun açılırken arkadaşlar iki türlü bu işlemi yapacağız. Bir joystick yani gamepad ile girdiğimiz bir oyunda, ikincisi ise normal klavye mouse'la girdiğimiz bir oyunda ayarlarını yapacağız. Şimdi ilk önce burada bir oyuna giriş yapalım. Şu anda normal klavye şeklinde giriyorum. Gamepad'imiz olmadan haliyle ayar yapacağız. Bakın arkadaşlar, bu kısımda şöyle ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan online ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Tabii ki de online olarak bağlanması gerekiyor. Mikrofonumuzu seçeceğiz çünkü. Oynama süresi, kullanım verilerini de buradan paylaşalım, kaydedelim. Eşleştirme seçeneklerine bakalım. Burada bir sıkıntımız yok. Şimdi bakın burada tab tuşuna basın diyor arkadaşlar. Sağ alt tarafta tab tuşuna basın diyor. Basıyoruz ve sosyal ayarlar kısmı F3 basıyoruz. Burada ses olayı var. Buraya geçiyoruz. Ses ayarlarına giriyoruz. Bakın sesli sohbet kısmı etkinleştir. Eğer sizde devre dışıysa etkinleştir diyeceksiniz. Ses ayarlarına girelim. Burada menü, müzik sesi, mix modu, yayın ötesi. Burada bizim mikrofonumuzu görebilecek bir yer var mı? Mikrofonumuz zaten bilgisayardan otomatik çektiği için bu ayarı da bilgisayarın kendi mikrofon ayarlarından yapmamız gerekiyor. Yani mikrofonu ilk önce bilgisayar görecek. Zaten otomatikmen de FC 25 görüyor. Şimdi aynı ayarı da joystickle yapacağız. Joystickle de bakın RT tuşuna basın diyor. Aynı şekilde RT tuşuna giriyorsunuz arkadaşlar. Burada RT tuşundan sosyal ayarlar start tuşu. Buradan aynı şekilde ses ayarları. Bakın burada grup üyeleri ve takım arkadaşlarıyla iletişim kurmak için sesli sohbeti etkinleştirin kısmından da aktif hale getiriyoruz arkadaşlar. Ama şu ses ayarları bölümünde mikrofonu göremedim. O yüzden sadece burada kritik yorumlar vesaire bu ayarlar var. Zaten bilgisayarın görmüş olduğu mikrofonu da otomatikman burada görüyor arkadaşlar. Umarım faydalı video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.